Her şey hazır mı?
Hazır efendim.
Bütün yetki sınırlandırmalarını kaldırdınız mı? Onaylattırdınız mı?
Onayladık. Yalnız kontrol etmemiz için üyeliğiniz lazım.
Tabii. Müsaade edersen. Tamam, giriş yaptık.
Kabul etti.
Çok güzel.
Evet.
Bütün kullanıcıların içeriklerine şu anda ulaşabiliyoruz, değil mi?
Ulaşabiliyoruz. İsterseniz izleyebilirsiniz.
Evet, sistemin hazır olduğunu görüyorum. Onaylıyorum.
Garanneskidannayo. Jump to the Tryndamere.
Hem gerçek hem de peri, masallar diyarından geldi sihirli annem.
Bunlar da ne? Çabuk kapat. Her şeyi iptal et.
Alt F dört. Alt F dört C.
Çıkış yapıyoruz sistemden.
C T R L Alt.
Her şeyi eski haline getir.
C T R L Alt Delete uzun bas. Ulan yine işsiz kaldık ya. Allah kahretmesin ya.